Tam aradığım gibi. Ama kartımda limit yok. E nasıl ödeyeceğim?
Ümidini hiç kırma. Çözer Hepsiburada. Limit sende, Hepsipay. Taksitlerle öde hey. Yaşamak ne güzel şey.
Düğün için abiye almam lazım. Aa, ama kartım yanımda değil.
Bakarsın gelmiş o gün. Yarın olur bir düğün. Kartın burada, Hepsipay. Hızla öder kolay hey. Yaşamak ne güzel şey.
Doğum günü vardı. Yanlış hediye almışım. Ne yapacağım?
Milattan bu yana o iade aklında. Kuryen geldi işte hey. Paran sende, Hepsipay. Yaşamak ne güzel şey. Lay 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 lay.
Tanıştıralım. Alışveriş arkadaşın Hepsipay. Öderken kolaylığı yaşamak ne güzel şey.
Aslında reklam filminden de görmüş oldunuz. Biz Hepsipay olarak yenilendik diyelim. Relansmanımızı yapıyoruz. Öncesinde yani Temmuz 2021'den beri aslında canlıda olan bir uygulama, Hepsipay uygulaması. Ne dersek 8 milyondan fazla aktif müşterisi olan, Hepsiburada kullanıcılarının aslında şu an kullanabildiği, yakın zamanda da platform dışında, yani Hepsiburada dışında da faaliyet gösterebilecek olan bir gömülü cüzdan uygulaması. Buradaki en güzel avantajı aslında bu müşteri kitlesini yakın zamanda offline platformlarda, aynı şekilde online platformlarda da sizlerin hizmetine sunabilecek olmamız olacak. Reklamdan da anladınız aslında bizim Hepsipay olarak 3 ana değer önerimiz var. Bir tanesi kolay iade, bir tanesi tek tıkla ödeme. En önemli değer önerilerimizden biri de aslında yeni nesil bir ödeme yöntemi olarak tanımladığımız taksitli ödeme yöntemi hemen al sonra öde. Bugünkü oturumda biz Murat'la, Murat şu anda Hepsiburada'dan, bizim ilk müşterimiz olan Hepsiburada'dan telefon kategorisinin başında lideri. Onunla beraber neler yaptık Hepsiburada'da ve hemen al sonra öde ile birlikte onu anlatacağız. İlk önce kısaca hemen al sonra öde nedir ondan bir bahsedeceğim ve sözü Murat'a bırakacağım aslında. Hemen al sonra öde kesinlikle bir kredi ürünü değildir. Şu anda mevcutta gördüğünüz uygulamaların tamamen dışında. Globalde BNPL olarak alınan Buy Now Pay Later ürününün Türkiye'deki ilk ve tek uygulamasıdır. Aslında hemen al sonra öde ürününü biz Ocak ayında, yani bu yılın 2022'nin Ocak ayında lansmanı yapmıştık. Sadece şu anda Hepsiburada da geçerli bu uygulama dediğim gibi. Ve kredi ürünü olmadığından dolayı da müşterilerimiz önceden geleneksel veresiye yöntemi olarak tanımladığımız yöntemi dijital platformlarda kullanılabilir hale getirdik. Şimdi burada aslında sözü problemin, yani Hepsiburada'daki mevcut problem neydi? Biz Hepsipay ile bu problemi nasıl çözdük?
Olduğu için bu oturumun konusu. Murat'a problem tespiti için sözü bırakıyorum.
Teşekkürler. Herkese merhaba. Ben Murat Sönmez. Hepsiburada cep telefonu kategorisinin yöneticisiyim. Hepsiburada ailesine yeni katıldım ancak uzun yıllardır bu sektörün içerisindeyim. Cep telefonları elektronik ürün grupları içerisinde her zaman son kullanıcılar tarafından en çok merak edilen, aranan, takip edilen ürünlerin başında geliyor. Pazara baktığımızda her yıl 10 milyon adedin üzerinde yeni cep telefonunun satışının gerçekleştiğini görüyoruz. Hepsiburada olarak biz çalıştığımız 15'ten fazla markanın 150'ye yakın modeliyle pazar yeri ve perakende satış kanallarımız üzerinden yılda 1 milyondan fazla cep telefonunu son kullanıcıyla buluşturuyoruz. Hepsiburada içerisindeki en yüksek iş hacmine sahip kategoriyiz. Pazar verilerine baktığımızda da e-ticaret kanalındaki lider pozisyonumuzu devam ettiriyoruz aslında. Ancak son dönemde yaşanan ekonomik sıkıntılar, global olarak hissedilen enflasyon rakamlarının son kullanıcıların alım güçlerini ciddi şekilde zorladığının farkındaydık. Biz mevcut durumdaki iyi fiyat politikamızın yanına çeşitli hizmet araçlarımızı zaten eklemiştik. Eskiyi yenile, cihaz değişim programı, alışveriş kredisi gibi. Ancak bu alanda ihtiyacın farkına varıp Hepsipay ekibiyle bir iş birlikteliğine gittik. Çok da güzel sonuçlara imza attık. Ama sonuçlar kısmına geçmeden önce dilerseniz detayları aktarması için tekrar sözü Selen'e bırakıyorum.
Aslında hemen al sonra öde nedir? Biraz onu tanımlamak istiyorum. Hemen al sonra ödede biz 0-1-2-3 modeliyle çalışıyoruz. Kesinlikle sıfır insan müdahalesiyle çalışan uçtan uca dijital bir ürün. Hiçbir şekilde manuel kontrole düşmüyorsunuz. Bir dakikada müşterinin kimlik bilgileriyle ve telefon numarasıyla sadece 3 bilgiyle başvuruda bulunabiliyorsunuz. Hatta bir dakikadan az bile diyebilirim. Bunun sonucunda bir limit alıyorsunuz. Bu limit onayı yaklaşık 2 saniyede oluyor. Limitinizi almak için biz şöyle, yani vermek için diyelim aslında sizin açınızdan almak. Biz vermek için Hepsiburada'daki alışveriş davranışlarınızdan ve bunlara ek olarak da KKB risk skorundan yararlanıyoruz. Yani normal bir kredi kuruluşuna göre sizi daha iyi tanıyoruz diyebiliriz. O yüzden daha hızlı ve daha tespitli limitler veriyoruz diyebiliriz. Ve bütün bu işleri, bütün bu adımları 3 adımda kullandırma hazır hale gelecek şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. O da şu demek oluyor, başvurudan kullandırımına alıp gerçekleştirdiğinizde, bitirdiğinizde süreci direkt alışverişe hazır ve alışverişinizi yapmış hale gelmiş oluyorsunuz 3 adımda. Temel olarak bu ürünün başka ne özellikleri var dersiniz. Şu anda 10.000 TL'ye kadar müşterilerimize max limit veriyoruz. Bundan önce daha düşük limitler veriyorduk. Şu an max 10.000 TL'ye kadar çıkardık. Kredi kartından tamamen bağımsız, limitinden. Hatta kredi kartı olmanız, yani kredi kartı olmasına bile gerek yok. Debit kartınızla da bu ürünü kullanabiliyorsunuz. Bir ay sonra ödeme avantajı var. Aslında adından da anlaşıldığı gibi ama taksitli bir ürün. 12 aya varan taksitler yapıyor. Ve en önemlisi de ödemeyi geri yapmak için hiçbir manuel işe girilmenize gerek yok. Hepsipay'de tanımlı kredi kartınızdan otomatik olarak vadesi geldiğinde vade tutarı kadar kredi kartı limitini asla blokelemeden tahsilatı yapıyoruz.
Bu aslında hemen al sonra ödenin hani şu an canlıda olan ve Eziz'de çalışan çalışma şekli diyebiliriz. Biz hemen al sonra ödeyi aslında Ocak söylemiştim 2022 başından beri canlıda. Çok kısıtlı bir kitleyle, çok kısıtlı bir iletişimle canlıya aldık ve belirli satıcılarda geçiyordu Hepsiburada içinde de. Onu Kasım'dan itibaren de yaygınlaştırmaya başlayacağız yeni lansmanımızla beraber. Buradaki rakamlara gelecek olursam, yani kaç müşteri hemen al sonra ödeyi kullandı? Yaklaşık 100 binin üzerine, 100 bini aşkın müşteri. Bunlar bu arada Ağustos verileri. O yüzden şu anda gittikçe artan bir müşteri, aktif kullanan müşteri kitlemiz var. Buna ek olarak da 500 binin üzerinde müşterimize de limit verdik. Bu da azımsanmayacak bir rakam. Bu da Ağustos ayı verileri. Yani şu anda 500 bin müşteri geldiği anda hemen al sonra öde ile alışveriş yapabilir halde gibi düşünebilirsiniz. Dediğim gibi bunun potansiyelinin çok altında olduğunu düşünüyoruz ve gittikçe de büyüyeceğine inanıyoruz. Zaten şu anki yaptığımız çalışmada da telefon kategorisiyle bunu görmüş olduk. Bunlara ek olarak ne yaptık dersek, telefon için aslında bu çözüm oturumunda biz telefona özel limitler tanımladık müşterilere. Sadece telefon kategorisinde kullanılabilecek ve belirli SKU ürün gamı için geçerli olan, bu şekilde de 10.000 TL olan limitleri 20.000 TL'ye çıkardık. Ve müşteriler geldiklerinde kampanyalı limitlerini ayrıca görüyor oluyorlar. Yani müşteriye özel, ürün kategorisine özel limitler tanımlayabiliyoruz. Ürünü o şekilde geliştirdik. Buna ek olarak da bir peşinatlı ödeme opsiyonu sunduk müşterilerimize. O da şu demek oluyor. Aslında 10.000 TL'ye kadar limitiniz var fakat 50.000 TL'lik bir ürün almak istiyorsunuz. Ben 10.000 TL'yi BNPL limitiyle, hemen al sonra limitiyle ödüyorum. Üzerine de 40.000 TL peşin ödüyorum ya da başka bir ödeme yöntemiyle ödeme yapıyorum. Böylelikle de biz ürün gamımızı limitlerin dışına çıkarmış olduk. Bu hemen al sonra öde şu anda sadece telefon kategorisi için konuşuyoruz ama her ürün gamında geçerli. Hepsiburadan alacağınız her üründe geçerli bir ödeme limiti diyebiliriz. Buradaki asıl sonuç aslında bu kampanya için geliştirmeler, yani telefon kategorisi için yaptığımız geliştirmeler sonucunda da aslında BNPL ile satışlar %1 gibi bir orandayken ilk çıktığında Nisan ayından bahsediyorum. Yani Nisan'da taksitli satışa geçtiğimiz aydan bahsediyorum. %6'lara çıktı. Yani 6 kat BNPL ile satışları arttırmış gibi olduk ve bu gittikçe de devam ediyor. Belki burada Murat daha net bilgi, hani çözümü alan kişi olarak verebilir.
Teşekkürler Selen. Çok güzel özetledin gerçekten. Hepsipay'in bence sunmuş olduğu en büyük avantaj kategori olarak bizlere ve daha önemlisi son kullanıcılara tanımlamış oldukları ek limitlerden ötürü yaratılan finansal rahatlık ve maliyet avantajı. Biz Hepsipay ile bu iş birlikteliğine Nisan ayında başladık. Selen'in bahsettiği gibi. Önce perakende kanalı satışlarımız için 5000 TL limitle başladığımız bu yolda olumlu sonuçlara ve müşteri geri bildirimlerine istinaden limitleri sırasıyla 10.000 ve 20.000 TL'ye kadar da çıkarttık. Selen'in bahsettiği peşinatlı ödeme çok fazla talep edilen bir ödeme yöntemiydi son kullanıcılar tarafından. Çünkü hemen al sonra öde limitlerinin üzerinde kalan cihazlar için, fiyatlaması yüksek cihazlar için müşteriler bu sistemi kullanabilmek adına önce bir peşinat yatırdılar. Kalan tutarları da Hepsipay limitleri üzerinden kullanabildiler.
Bu sayede aydan aya artan satış rakamları yakalamış olduk. Ekim ayı itibariyle de toplam satışlarımızın %6'sından fazlasını şu an Hepsipay ödeme sistemleriyle gerçekleştiriyoruz. Kasım ayında da pazar yeri satışlarımız için de yine aynı ödeme sistemini devreye almış olacağız. Bizim için oldukça heyecanlı, zevkli bir süreçti. Sonuçları da kısa zamanda çok başarılı oldu. Buradan sizlerin huzurunda Hepsipay ekibine de bitmek tükenmek bilmeyen taleplerimize çok hızlı ve olumlu döndükleri için tekrar teşekkür etmek isterim.
Rica ederiz Murat, ne demek, her zaman. Son 5 saniyemiz kaldı. Ondan önce bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz, onu belirteyim. Bizim dışarıda standımız da var. Bu Hepsiburada ilk müşterimiz. Bundan sonra müşterimiz olmak isterseniz sizi o standa da bekliyoruz. Ayrıntılı bilgileri konuşabiliriz. Teşekkürler.
Teşekkürler.